Herkese merhabalar. En çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi olan Mortal Kombat'la birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz 11'den sonra 12 beklenirken Mortal Kombat 1 olarak geliyor. Şimdi yeni oyunumuzun pre-order betasına bakacağız. Yani ön sipariş verenlere özel erken erişim betası var. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir oyun, nasıl bir mekanik var ben de merak ediyorum. Grafikleri özellikle merak ediyorum. Oyun zaten kendi başına bir başarı. En sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Zaten oynatma listelerinde bilen kardeşim bilir. Koleksiyonu yapıyorum arkadaşlar. Koleksiyonlar, Figürler adlı bir oynatma listem var. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Kutu açılım videoları bölümünde. İşte Mortal Kombat'ın heykelleri, işte arcade kolları, ne bulabilirsem topluyorum koleksiyonla ilgili. Bugün benim için heyecanlı bir gün. Hadi bakalım Mortal Kombat 1'e dalalım. Bakalım neler olacak. Keyifli seyirler diliyorum. Abone olarak desteğinizi gösterebilir, beğeni butonuna basabilir ve istekleriniz olursa yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım Razer'la biraz adam dövelim. Keyifli seyirler. Güzel ejderhalı bir menüdeyiz. Çok heyecanlı. Mortal Kombat Reboot ilk oyunuyla devam ediyoruz. Klasik Tower var. Kule tırmanışı. Yapalım onu. Şu anda beta'da olan karakterlerimiz Sub-Zero, Kenshi, Kitana, Liu Kang, Johnny Cage ve tabii ki Li Mei diye kızımız var. Hadi bakalım şöyle başlayalım. Ne yapalım? Ne seçelim? Sub-Zero. Bir görelim Sub-Zero'yu.
Sub-Zero.
Bu arada biliyorsunuz yeni kankamızı seçeceğiz. Bize eşlik edecek dövüşçüyü seçeceğiz. Sonya olabilir. Ne yapalım? Jax olsun hadi.
Jax.
Dişi Sub-Zero ve Kenshi. Kenshi karakterini çok severim bu arada. Çok artist, çok havalı bir karakter. Kördür kendisi, görmüyor. <laughs> Ama görenden daha pis dövüşüyor.
Round 1. Fight.
Bakın arka taraftaki etkileşim çok güzel. Masalar falan kırılması etmesi. Oğlum yavaş. Lan dur. <laughs> Bu arada arkadaşımız istediğimiz zaman R1 tuşuyla çağırabiliyoruz.
Round 2. Fight.
Bak ikili vuruş yaptık. Oo.
Was that?
Oo. Evet. Cameo'muzu çağırdık. Fatal Blow yapmasını istemiyorum. Gerçi yapsa yapsa görürüz. Görmüş oluruz. Doğru. Özel hareket görmüş oluruz. Hadi yap. Yap. Hadi özel hareket yap. Yoksa öldüreceğim seni. Yap. Hah, yaptı. Bakalım neler. Oo. Aa arkadaşlar. Fatal Blow'u yanınızda karakter kimi aldıysa, kimi aldıysanız onunla birlikte ona göre değişiyor. Yani o kadar çok kombinasyon olması lazım ki o mantığa göre. Öyle değil mi? Eskiden adam başına vardı hareket.
Finish him.
Evet. Fatality sizin için kardeşlerim. Oo, küçük kardeşlerim bakmasın. Oo. Ay. <laughs> Felaket bir şey.
Fatality.
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sub-Zero wins.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Wow. Johnny Cage. Orta parmağını kıracağım senin. O orta parmak kırılacak.
Round one, fight.
Lan yavaş. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Round two, fight.
Right. Evet, bu arada onun da cameo'su Jax. İnanmıyorum.
Kamera yapsın mı? Hadi. Fatal blow yapsın da görelim. Yap. Yap. Hadi yap. Vursan oğlum. Öleceksin şimdi. Ha. Bakalım. Görüyoruz. Çok çok iyi arkadaşlar. Yani ikili şekilde yapıyorlar. Oh. Oha, kameraya vurdu. IMAX'i kafama geçirdi. Brutality.
Won't remember you. Brutality.
Wow, Konsolog Brutality Fatality yaptı.
Sub-Zero wins. Li Mei.
Li Mei ve Sonya Blade.
Sonya Blade. Round 1, fight.
Hadi bak. Hop. Oo, bu çok güzelmiş hareket. Güzel.
I will prevail.
Round 2, fight.
Bak Sonya falan ilk ya. İlk oyundaki havayı çok veriyor çünkü oyun Mortal Kombat 1 olduğu için gönderme yapmışlar. Haydi bakalım bir fatality yaparsak.
Finish him.
Evet, konsologlar için bir fatality daha. Ua, adamın ciğerini sökerim, ciğerini. <laughs> Kokoreç var, kokoreç. Boom. Oho, firework yaptık.
Fatality.
Fatality işte bu arkadaşlar.
Li Mei wins.
Çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi de iki tane Kenshi. Kenshi'yi bayağıdır oynamıyorduk.
Kenshi.
Ve Kano.
Kano.
O yüzden. Artiste bak. O gözlüklerini var ya, kıracağım senin ama sende gözlük çok bitmez. O parmağın da.
Round 1, fight.
Oo. Abi çok güzel hareketler ya. O kadar organik ki.
Bu arada Johnny Cage'in Fatal Blow'unu da görmek istiyorum ama yapmayacak gibi. Hadi yap, yap, hadi yap. Hadi yap, hadi yap. Yapmayacak. Ben de vurdum gitti.
Sento and I are one.
Round 2, fight.
Oo.
Finish him.
Evet, yeni bir fatality geliyor konsologdan. Ait. Oo.
Fatality. Kenshi wins.
İnanmıyorum. Evet, kim kaldı denemediğimiz? Şimdi Sub-Zero fatality yaptık. Kenshi yaptık. Li Mei yaptık. Evet, şu üç karakterimiz kaldı. Hadi bakalım, Kitana.
Kitana. Frost. Round 1, fight.
Al bakalım. Hop. Al bakalım. Ya.
You've no discernible strategy.
Tam Fatal Blow yapacaktı.
Round 2, fight.
Ağzının payını verdik.
Ignoble.
Oo.
İnanmıyorum.
Finish her.
Evet konsologlar. Sizin için geliyor. Oo, blender yapacağız şimdi.
Fatality.
İnsan turtası.
Kitana wins.
İşte bu. Kim kaldı Fatality görmediğimiz? Hadi bakalım. En son Johnny Cage'i yapalım.
Liu Kang. Sonya Blade.
Meyhaneyi dağıtacağız şimdi.
Round 1, fight.
Oo. Abi ateşleri ne güzel yapmışlar ya. Of of of, fenaymış ya.
Did you expect less from a demigod?
Hadi bakalım.
Round 2, fight.
Aman aman aman. Kano'nun gözler sakat. Dur. Dur. Evet, hadi bakalım.
Finish her.
Fatality! Konsologlar için ejderhanın gücü. Oo, inanmıyorum.
Fatality. Liu Kang wins.
Dikkat ederseniz Mortal Kombat serilerinde Liu Kang genelde hani diğer karakterlere göre ölümcül hareketi biraz daha sakindir yani. Bu seferki <laughs> çok sertti. Konuşamadım bile gördüklerimden sonra. Ve sıra Johnny Cage'e geldi. Bütün karakterlerin fatality'sini gördük. Şimdi son karakterimizin son ölümcül hareketini göreceğiz. Pre-order beta'daki bütün fatality'leri görmüş olacağız.
Johnny Cage. Jax.
Eski karı kocaları bir dövelim güzelce. O parmağı var ya, kıracağım kıracağım.
Round 1. Fight!
Aha! Tam fatal blow yapıyordu. İçinde kaldı.
Round 2. Fight.
Aa dur. Bu işin sonu iyi olmayacak. Evet.
Finish him.
Haydi bakalım. Son fatality'miz.
Talk about talent.
Son fatality.
Meet Hollywood's newest star.
Oo, selfie mi yapacağız? Canlı yayın yaptık. Oo. <laughs> 33.000 beğeni aldık arkadaşlar.
Fatality. Johnny Cage wins.
Evet kardeşlerim. Beta'daki tüm ölümcül hareketleri bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Mortal Kombat 11 gerçekten çok güzel olmuş. Grafikleri her şeyiyle, oynanışıyla çok akıcı, çok güzel olmuş arkadaşlar. Tam versiyonunu gerçekten heyecanla bekliyorum. Bütün karakterlerin hepsini oynayacağız. Hepsinin bütün özel hareketlerini yapacağız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basarsanız destek olmak adına arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.